Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşım Bayram'la moda gideceğiz. PUBG oynayacağız işte. Öyle falan. Hoş geldin Bayram.
Hoş bulduk.
Bayram, sen ne düşünüyorsun?
Ne için?
Başarabileceğiz mi?
Olabilir.
Valla arkadaşlar ben başaracağımıza inanıyorum. Haydi bakalım. Kazamız mübarek olsun.
İnşallah. Sen kim oynuyor? Niye?
VS gel diyorum, ağladı.
PUBG oynamayacak mıymış?
PUBG oynadık. Şey dedi, keskin nişancı dedi. Ben keskin nişancı bok gibiydim. Geldi yendi beni, sonra diyor ki ağla sapladım falan diyor.
Evet arkadaşlar, moda gideceğiz.
Ben de gel PES VS diyorum, yap.
Modda temizlemeyi düşünüyoruz.
Öyle işte.
Şimdi atlasak olur aslında. En başta sakin bir yere atlasak, oyun çok kastı bu arada. Niye öyle kastı?
Benimki de kas.
Arkalara bir yere atlayacağım. Adam Arap.
Kanka o şuraya atla. Düz düz he. Küçük binalara doğru atlayalım. Daha kimse atlamamış lan. Hemen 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 hemen.
Oha kanka, oyunun yarısı burada. Bak işte silah çıkmadı.
Oha, daha kimse gelmemiş dediğim anda 49 kişi oldu. Bayağı kasıyor ya. Evet arkadaşlar, Emelli baba kaç kişi var lan orada?
Kilimi çal. Galiba kilimi çaldılar. Ha, beni korusana.
Kanka adamın canı az. Ananı sen ölmüşsün zaten. Sıktım çünkü baya.
Ha beni arkaladı ya. Abi ben oyunun sesini duymuyorum ki.
O da atlamayak ya. Ölüyoruz ölüyoruz.
Kimin nereden geldiği anlaşılmıyor.
Şuraya atlayak. Şuraya atlayak. Ben oraya atladım.
Ya hadi.
Kanka orada loot silah alırız, direkt başka bir yere gideriz.
Aynen. Kilimi de çaldılar zaten. Neyse. DBS buldum kanka.
Bak. M4 çekeceğim bir yere. Bir yere de S12K çekeceğim. Mis. Ölmezsem tabii.
Ha, bütün adamlar öyle oynuyor. Öyle oynamasalar çekmezdim de. Oyunun sonu gelmiş, adam hala pompalı oynuyor. Böyle şuradan mermileri alalım arkadaşlar. Hızlıca lootumuzu yapalım. Alacağız herkese.
Kanka ne oldu biliyor musun? Adam pusmuş, tamam mı?
Ha.
Ben de pusan adama pustum, öldürdüm direkt. Aa, vay piç.
Sen nereye gittin oğlum?
İki tane pusmuşlar orospu çocukları.
Oğlum sen buraya gidelim dedim, başka yere gitmişsin.
Oğlum ben oraya gidelim dedim. İşaretlediğim yere gidelim dedim ben.
Oğlum ilk başta buraya işaretledim.
Kanka onu sen işaretledin.
Neyse.
Yakınında var zaten kurtarsın.
Buradan hemen bayramı kaldıralım arkadaşlar seri bir şekilde.
Evet arkadaş. Ben yine aynı yere gideceğim. Sen de gel, orada bayağı bir leş şey var. Adamın loot'u var.
Gideriz oğlum da. Neyse gidelim.
Oğlum çok güzel loot vardı lan. M4 vardı. Bir de adamda şey vardı. İşaret şey vardı ama atmamış herhalde. Onu almamız lazım bizim.
Aa gidelim kanka o zaman. Gidelim de ben nasıl gideceğim oğlum oraya?
Ben oraya direkt atlayamam da birlikte gidelim ya arabayla.
Araba. Sen atlayabildiğin kadar ileri git. Ben arabayla alacağım seni.
Benim gitti önceki öldüğüm yere gidiyoruz değil mi?
Evet.
Geliyorum ben, sen uçmaya devam et. Arkadaşlar
Kanka adam hemen şurada olması lazım bak. Hemen şurada bak. Ben orada öldüm herhalde.
sen nerede öldün ki?
Abi ya. Ya beni neden almıyorsun?
Bulacağız şimdi, ayarlayacağız.
Kenarlarda bir yerde öldüm de. Burası değildi kesin.
Abi neden beni almadın?
Ben öldüğüm yere gideceğim ya adam yokken.
Adam yok zaten, gitmiş adam. Adam portala girdi kesin.
Bak bilmiyorum.
Portalın orada öldüm zaten ben de.
Ama adam portal... Aha 3 kişi oldu. Ha o zaman bu halıdan çıktı.
Ben geri leşimi alayım da. Araba geldi buraya.
Adam yine...
5 oldu burası, dikkat et.
Nasıl lan? Şurada bir yerde. Ben ne yapıyorum böyle ya?
Oo, ben burada pusarken adam leş alıyor ya. Helal olsun valla sana.
Ama adamlar bot bot. Senin o buggy ile gelen adam nerede acaba?
Aa, adamın kişisel şok cihazı varmış lan.
O iyi. Oğlum botta pompalı ne arıyor lan?
Abi.
Bunları lootlayayım da. Aa 3 kişi oldu kanka, dikkat et. 4 kişi oldu. Adam önümüzde.
Can basacağım kanka.
Ama bu adam nereden sıkıyor ben onu anlamadım hala.
Az önce bana sıktı da nereden sıktı göremedim. Ha burada. Kanka sen git beni kaldırmaya git. Beni kaldırmaya git. Of.
Don't give up.
Çok saçma öldüm ya.
Your teammates can still recall you.
Bas kanka bas. Durma hiç. Bu seni vuran adam vurdu beni. Sonradan fark ettim. Keşke ilk görseydim.
Arabayla gideceğim direkt.
Bizim araba orada mı? Kanka yapma işte.
Ya of elimdeydi ya. Benim hızlı koşun orada şey var da.
Öl.
Silah var da mecbur değmek zorundayım.
Direkt kaçman lazım adam. Bas bas. Oğlum benim seni kaldırdığım yere gitsene direkt. Orada adam vardır, oraya gitme.
Nerede?
Neyse git hadi bakalım.
Okul tarafında mı?
Oğlum drop var orada, oraya hiç gitme.
Sen beni nerede kurtardın ki?
Oğlum moddan atladık, şurada kurtardım ya. Sen bas, ölür o. O panda inşallah.
Arkadaşlar çok güzel maçtayız.
Hah.
Vallahi heyecandan sizi unuttuk.
Evet arkadaşlar kusura bakmayın. Tut beni kanka. Oğlum adam vuracak şimdi sniper kafanı. Bas.
Tamam. Ben de kalktım arkadaşlar. Halledeceğiz şimdi. Sana biri sıktı değil mi?
Yo.
Biri sıktı sanki.
Ben sıktım onu.
Of, buraya inmeseydim keşke. Buradan bir güzel loot aldık mı arkadaşlar? Oy.
Abi. Ya abi yeter artık.
Tamam bakarız. Maç son zaten.
Adamlar önde.
Evet arkadaşlar.
Yavşağa bak ya.
Öldürdün mü?
Öldürdüm de pompalı çekmiş. Ha onu bıçakla ya.
Nerede o?
Şurada baygın bir yerde yatıyor.
Yiğit. Gel bakayım sen bir. Sana bıçaklamak bile az amına kodum. Beklesene sen. Dur Ömer bekle.
Ne yapacağım? Arkadaşlar öldürdük bunu da. Bot taklidi yapıyordu. Bir geldim şeymiş. Pompalı çekti. Neyse. Bununla da aldık arkadaşlar. Devam ediyoruz hala. Halledeceğiz bu maçı. Oy, arabamız var. Alandayız mis. Arkadaşlar siz de sıkılıyorsunuzdur. Buradan fark ediyorum. Böyle oyun oynuyoruz ya arkadaşlar. Bunlara challenge katmamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de abone olup like atarsanız seviniriz arkadaşlar.
Daha eğlenceli videolar için kanala like ve abone ol.
Burada bir yerde adam var sanki Bayram. Aynen adam var.
Adam benim olduğum yerde. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi.
O iki tane adam var orada. İki kişiler yani. Benim lootumu alırken öldürseydin keşke ya.
Nasıl öldürürüm oğlum? Benim burada da adam vardı. Nerede tam olarak? Bak işte. Neyse. Güzel maçtı arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel maç bence.
Seviyoruz sizi arkadaşlar.
Bu serinin devamı için yorumlara yazabilirsiniz. Challenge fikirleri falan filan.
Evet arkadaşlar.
Destek olun bize.
Neyse arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.